Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş, bir zat-ı muhterem Üsküdar'da gezerken e, Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri'nin türbesine uğruyor. Ondan sonra oradaki Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri'nin camisinin imamına soruyor ki, ey İmam Efendi, beni Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri ile görüştürün diye. Ondan sonra İmam Efendi diyor ki evladım, Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri burada yatıyor, yani türbesini göstererek burada yatıyor diyor. Genç hala ısrar ediyor ki efendim beni Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri ile görüştürün, biz onunla, biz onunla sözleştik diyor. Bizi, beni Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri ile görüştürün diyor. Sonra İmam Efendi diyor ki evladım sen Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri'ni tanımıyor musun diyor. O da diyor ki tanıyorum, hatta geçen hafta görüştük, biz sözleştik, bana dedi ki Üsküdar'a gel, bana oraya beni sor, orada buluşuruz diye. Ee, beni çağırdı buluşmaya diye. İmam Efendi de burada bir keramet olduğunu düşünüyor ve gence diyor ki evladım sen Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri'yle nasıl e, şey ahitleştin diyor. Ondan sonra genç de anlatmaya başlıyor. İmam Efendi ben geçen hafta yok diyor ki İmam Efendi ben geçen sene Kıbrıs e, harekatına katılan askerlerdenim. Ben ben havacılık birimindeydim. E, Kıbrıs harekatı sırasında savaş esnasında uçakta paraşütle aşağı inerken e, rüzgar beni savurdu. Düşman Rum tarafının olduğu kesime savurdu beni. Oraya düştüm diyor. Yani doğal olarak orada ya ölecek ya ölecek yüzde elli ya da esir olacak. E, o sırada tam o yerde ne olduğunu anlamaya çalışırken ben buradan nasıl kurtulabilirim diye düşün, düşünürken e, bir aksakallı bir adam, nur yüzlü bir adam çıkıyor bunun karşısına. E, diyor ki evladım, e, oğlum burası düşman hattı, burada ne işin var diye sual soruyor. Ondan sonra genç de diyor ki efendim ben buraya bilerek düşmedim, beni rüzgar buraya savurdu diye cevap veriyor. Ondan sonra Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri diyor ki evladım senin komutan, komuta birliğin neresi, askeri bölgen neresi, senin gel komutanı götüreyim diyor. O savaş çemberi esasında savaşın ortasında e, kaldırıyor genci yerinden ve hiç sanki savaş yokmuş gibi normal sakin sakin adımlarla yürüyerek onu komutanın yanına götürüyor ve genç de bu sırada işte çok şaşırıyor. Yani e, yani nasıl bu kadar rahat yürüyebiliyor savaşın ortasında diye. Ondan sonra o yol esnasında da zaten sual soruyor. Sen nerelisin? İşte ondan sonra en sonunda genç soruyor. Efendim siz kimsiniz? Yani nerelisiniz? O da diyor ki Üsküdar'a git Aziz Mahmud Hüdâyi diye herkese sor, bana seni gösterirler diye karşılık veriyor. Ondan sonra komutanı gence diyor ki oğlum sen nasıl oradan çıkabildin? Yani orada nasıl başardın ölmeden? Yoksa ya öleceksin ya diri kal ya öleceksin ya esir kalacaksın diye yanıtıyor. O da şaşırıyor. Herkes şaşırıyor oradan. Yani o düşmanın attığı o ateş çemberinden nasıl kurtuldu diye. Savaştan sonra bu genç geliyor Üsküdar'a, herkese soruyor Aziz Mahmud Hüdâyi ile ben görüşmek istiyorum, orası nerede falan diye. Herkes gösteriyor. O Aziz Mahmud Hüdâyi çok zatı muhteremdir, çok alimdir. Alim kimsedir. Ondan sonra işte türbeyi gösteriyorlar. Bu genç işte türbeye çıkıyor, İmam Efendi'ye diyor ki e, işte ben o yüzden Üsküdar'a geldim. Herkes insanları sordum Aziz Mahmud nerede dedi. Ben onunla görüşecektim falan diyor. Ondan sonra İmam Efendi bu duygulanıyor bu kerameti anlayınca ve kendisine diyor ki evladım Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri çok önceden yaşamış bir zat-ı muhterem. beş yüz kırk bin altı yüz yirmili yıllar arasında yaşamış bir zat-ı muhteremdir. Kendisi şu an günümüzde hayatta değil diye karşılık veriyor. Bu sırada <clears throat> bu büyük bir kerameti anlayan ikisi de çok ağlaşarak devam ettiriyorlar.
Dostlar, Osmanlı Devleti'nde hem bildiğimiz padişahlar vardı. İşte Osman Gazi, Orhan Gazi, üçüncü Murat, Yıldırım Beyazıt, Fatih Sultan Mehmet Han. Bir de bunun yanında manevi sultanları vardı. Şeyh Edebali Hazretleri, Emir Sultan Hazretleri, Mahmud Hüdâyi Hazretleri, ondan sonra Erzurum İbrahim Hakkı Hazretleri gibi bir sürü alim e, şey, bunlar da Osmanlı Devleti'nin manevi sultanları da aynı zamanda padişahların hocalarıydı. Yani onlara yol gösteren, onları aydınlatan kimselerdi. Padişahlar mesela her vakit buldukça onların dergahlarına gider, kapısını çalar, onlardan nasihat dinlerdi. Ayrıca devlet işlerinin gibi birçok önemli meseleydi. Onlarla istişare ederdi. Çünkü o Allah'la irtibat halinde olan bir manevi şeyh olduğu için, yani diyor ki şeyhimin sözü Allah Rabbimin sözüdür diye o tip, o bakış açısıyla bakan insanlardı. Her padişahın da bir şeyhi vardı, bir hocası vardı. Mesela Osman Gazi Han'ın e, Şeyh Edebali Hazretleri vardı. E, Şeyh Edebali Hazretleri onu adeta yoğurmuş, dergahına gider akşam sabaha kadar. Zaten Osmanlı Devleti'nin e, saltanat rüyası da Şeyh Edebali'nin tekkesindeyken nazil olmuştu ya. Kur'an-ı Kerim vardı odada. Osman Gazi saygısızlık olmasın diye uyumamıştı sabaha kadar. Ayakta Kur'an-ı Kerim oturmuştu, Kur'an-ı Kerim okumuştu. Ondan sonra uyuyakalmıştı Kur'an okurken e, ve işte rüyasında <clears throat> şeyhiyle beraber şeyhinin göğsünden bir ay çıktığını görüyor. Kendi göğsüne giriyor ve ulu çınar büyüyor ve dalları bütün cihan yayıyor işte. Yani Osmanlı'nın padişahlarıyla e, bu tarz manevi şeyhler, bu manevi liderler bu kadar birbirleri iç içeydi. Daha sonra dostlar, bugün biz Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri türbesinde bulunarak birazdan gideceğiz o türbeye de, orada da çekim yapacağız. Sizlere bu büyük alimi anlatmak için dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağız. Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri e, tabii önceden Bursa kadısıydı. Tabii Bursa kadısı olmadan önce büyük bir e, medreselerde büyük ilimler tahsil etmişti. Fıkıh, hadis, tefsir gibi bir sürü e, hem maddi hem manevi ilimleri tahsil etmişti. E, kendisi medresede müderristi hatta. Ondan sonra Bursa kadılığına e, tayin olunmuştu. Bursa kadılığı kadılık mevkisi açısından önemli bir yere sahiptir. Çünkü Bursa kadısı olan bir üst mertebesi İstanbul kadısı olur. İstanbul kadısından sonra Şeyhülislam olur. Da Kadı Mahmut Efendi bugün yine makamında görevinin başındayken bu, o güne kadar hiç rastlamadığı bir dava gelir karşısına. Bir karı koca e, şikayette bulunur. Kara, kadını ağlayarak der ki Kadı, kadı efendi, kadı efendi, ben bu yalancı adamdan boşanmak istiyorum. Yıllardır bana söz veriyor hacca gideceğiz diye. Fakirlikten dolayı bir türlü götüre, gö, götürmedi beni. Lakin bu sene dedi ki eğer bu sene de gidemezsem hacca seni boşayacağım diye seni boşayacağım diye tutturdu ve son bir hafta kala ortadan kayboluverdi. Ben bu yalancı ben bu yalancı adamdan boşanmak istiyorum diye tutturuverdi. Kadı Mahmut Efendi de olayın gerçeği anlamak için bir de adama soru verir. Ondan sonra adam da der ki Kadı Efendi, hatunun anlattıkları doğrudur. E, ben bir hafta kala gerçekten hacca gidip geldim der. Kadı Efendi tabi anlayamaz.
Kadı Mahmud Efendi bunu anlayamaz, yani bir haftada o zaman devriyle bir haftada Kabe'ye gidip gelmek imkansız, neredeyse gidiş geliş bir sene sürüyor. Çünkü ya yürüyerek ya yayan ya da işte e, ata binerek veya deveyle gidildiği için o dönemde bir hafta gibi kısa bir sürede gitmek imkansıza yakın. Kadı Mahmud Efendi de işte bunun imkansız olduğunu kendisine söylüyor. Ondan sonra adam da diyor ki e, Kadı Efendi, ben hatta oradaki Bursa, Bursalı hacıları da ben gittim emanetler bıraktım. İsterseniz Bursa'daki hacılar gelince, onlar gelince ben onlara sorun, zaten benim orada olduğumu size söylerler der ve işte Kadı Mahmud Efendi ondan sonra Bursalı kadıların gelmesini beklemeyi talep eder. Yani Bursalı kadılar gelince davaya devam edileceğini söyler. Daha sonra bir ay sonra, daha sonra Bursalı hacılar işte e, Hac Kabe'den gelip Bursa'ya geldikleri zaman hepsiyle görüşüyor Kadı Efendi, der ki evet efendim, evet e, Evet Kadı Efendi, gerçekten bu adam bizimle Kabe'deydi. Hatta onu kendisi bize hediyelerini bıraktı işte bilmem ne. Ondan sonra bu olayın cidden böyle olduğunu anlayınca Kadı Efendi bir Kadı Efendi şaşırıyor işte evladım nasıl oluyor diye. Ondan sonra genç adam da, adam da diyor ki Kadı Efendi, Allah'ın düşmanı şeytan bir anda bütün dünyaya dolaşabilirken bir Allah dostu neden bu şuradan bir haftalığına Kabe'ye gidemesin deyince Kadı Efendi şaşırır ve artık bu işin içinde bir iş olduğunu anlar. Ondan sonra bunu nasıl yaptın diye sorunca, yani nasıl gittin diye sorunca Kadı Efendi ben eskici Mehmet Efendi diye bir zatın yanına gittim. O beni götürdü, gözlerimi kapattı. Bir baktım ki Kabe'deyim. Ondan sonra Kadı Efendi hemen Eskici Mehmet Dede'nin kapısını çalar ve e, bunun nasıl olduğunu sual eder ona. Ondan sonra Eskici Mehmet Efendi der ki evladım biz, senin kilidin bize değildir de sen Üftade Hazretleri'nin yanına git. O senin kilidin ondadır der. Üftade Hazretleri'nin orada bir dergah var işte. Her gönül ehli işte herkes o dergahın kapısını çalar. Orada vazifeler alır. Oralarda sohbet ederler. Gönül ruhlarını, kalplerini irşad ederler. E, namı var yani Üftade Hazretleri'nin, herkes biliyor kendisi mübarek bir zat olduğunu. Ondan sonra Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri, yani Kadı Mahmud Efendi e, atını alıyor. Hemen dergahın kapısını tutuyor, yolunu tutuyor. Ondan sonra tam giderken ayağı, atının ayağı bir taşa çakılıyor ve atı oradan or, atı orada kalıyor. Yani yolun ortasında kalıyor. Daha hareket edemiyor atın nalları. Ondan sonra kendisi dergaha kadar yayan olarak yürümeye başlıyor. Yürüyor, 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 yürüyor. Ondan sonra kapıyı çalıyor. E, o sırada Üftade Hazretleri'nin tarlasında, iş başında e, meşgulken görüyor. Ondan sonra derhal gidiyor Üftade Hazretleri'nin yanına. Efendim diyor. Üftade Hazretleri, ben de sizin talebeniz olmak isterim. Ben de bu yola girmek isterim diye e, ısrarda bulunur Üftade Hazretleri. Üftade, Üftade Hazretleri ise Kadı Mahmud Efendi'nin bu teklifini kabul etmez, der ki gidin Kadı Efendi, e, sizin şöhrete bulanmış hayatınızda e, bize yer yok, burası yokluk kapısıdır diyor. Ve onun talebelik Teklifini reddediyor, istemiyor. Ondan sonra Kadı Mahmud ısrar ediyor. Efendim ben bir, bir çare halim, ne olur beni talebeniz olmakta şereflendiriniz falan diye ısrar ediyor. Üftade Hazretleri üç tane şart koyuyor. Bu üç şartı yerine getirdiği takdirde onu e, talebeliğe kabul edecek. Ondan üç şartlardan birisi de kadılığı bırakması. İkincisi kadılık kaftanıyla, o yani şaşalı kaftanıyla Bursa sokaklarında gezerken ciğer satması. Üçüncüsü de bütün mal, mal varlıklarını fakirlere dağıtmasını istiyor. Bu teklifi kabul eden Kadı Mahmud önce kadılığı bırakıyor. Derhal ondan sonra bütün mal varlıklarını fakirlere dağıtıyor ve ilk iş olarak kadılık kaftanıyla Bursa sokaklarında, Bursa sokaklarında gezerken e, ciğer satıyor. Arkadaşlar bakın bu e, yani şimdi mesela birimize, bana mesela birisi çöpçü kıyafeti giydirse, verse, git şuralarda gez dese, e, kimse, ben gezemem yani, kimse gezemez. Çünkü neden? Nefs var. Nefs denen bir şey var yani. İnsanın bir gururu var. O yüzden gezmez yani. Bu, bu işler büyük işler yani, öyle basit değil yani. İşte bir kadılık kaftanıyla insanların kadı, kadısıydın, herkesten büyük mertebeye sahiptin. Şimdi kadılık kaftanına gidiyorsun, onca insanların arasında ciğer satıyorsun. Bu işler kolay işler değil. Kadı Mahmud Efendi de bunları işte yaptı. Ondan sonra belli bir süre bu işleri yaptıktan sonra sonraki görev olarak ise Üftade Hazretleri Kadı Mahmud Efendi e, dergahtaki tuvaletleri yani temizlemesini istiyor. Uzun bir süre bu tuvalet görevini Mahmud Efendi getir, yerine getiriyor. Tu- dergahtaki insanların tuvaletlerini temizliyor. Tuvalet. Bir gün yine tuvaletleri temizlerken Mahmud Kadı Mahmud Efendi e, dışarıdan bir ses kulağına geliyor. E, dışarıdan bir haberci diyor ki, duyduk duymadık demeyin ahali, biz şehrimize yeni bir kadı geliyor. O, o sıra işte o haberi duyunca Kadı Mahmut'un nefsi kendisine der ki işte, ey Kadı Mahmut Efendi, bunca yıldır bu şehrin sen kadısıydın, şimdi geldin burada tuvalet temiz, temizlikçiliği yapıyorsun, bunca yıldır ne kazandın diye nefsi e, ya ister istemez onu şey yapıyor. Sonra Kadı Mahmut Efendi içinden nefsine diyor ki, ey Mahmut, sen nefsin ayaklarının altına alacağına dair üstadına söz vermedin, vermedin mi? Nerede şimdi sözün? Söyle bu halin nedir diye e, nefsine şey yapıyor. Yani kendine kızıyor. Ondan sonra sakalıyla bırakıyor elindeki bezi ve sakalıyla e, tuvaletleri sakalıyla temizlemeye karar veriyor. Tam sakalıyla yere diz çöküyor. Sakalıyla tam tuvaletleri temizlerken içeriden Üftade Hazretleri Mahmut Efendi'nin bu halini görüyor ve içeri giriyor. Evladım Mahmut, sakal mübarektir. Senin bunca yıldır vermiş olduğun mücadele işte bu mertebeyi geçebilmen içindir diyor. Ve ondan sonra artık bunca yıldır yapmış olduğum bu vazifelikten seni alıyorum ve artık benim e, abdest suyumu sen vereceksin diyor. Ve daha sonra Kadı Mahmut Efendi e, Üftade Hazretleri'nin, şeyhinin, pirinin abdest suyunu vermeye başlıyor. Görev bir tek o. Bir gün soğuk bir kış günü Mahmut, Kadı Mahmut bu sefer kalkamıyor.
E, sabah erkenden kalkamıyor ve üstadı sabah namazına kalkacak ve suyu ısıtması gerekiyor. E, sabah buz gibi hava, geç kalktığı için hemen yetişmeye çalışıyor, işte suyu alıyor falan, ısıtmaya çalışıyor. E, dayın ısınmayacağını anlayınca ister istemez gayri akli bir şekilde o su testisini gönlün bağrına bastırıyor ve Allah lafzını zikretmeye başlıyor. Bu şekilde dalmış bir şekilde Allah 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 derken e, Üftade Hazretleri içeriden geliyor. Evladım Mahmud diyor. Ondan sonra e, haldeyken Kadı Mahmud da e, bağrına bastırdığı suyu çıkartıyor, işte su testisini ve abdest suyunu dökmeye başlıyor. Üf, üstadım diyor, bu suyu ben geç kalktım diyor, ısıtamadım diyor. O su işte döküyor, dökerken e, Üftade Hazretleri tam abdest alırken diyor ki evladım suyu fazla ısıtmışsın diyor. Ondan sonra Kadı Mahmud Efendi de şaşırıyor, diyor ki üstadım ben suyu ısıtmadım ki, geç kalktım bugün diyor. Ondan sonra diyor ki evladım bu odun ateşiyle değil aşk ateşiyle yanmış bir sudur diyor. Çok fazla ısıtmışsın diyor. Daha sonra e, Kadı Mahmud Efendi başka bir yere gidiyor. E, görev icabı. Üstadı onu orada götürüyor. Bir, bir süre orada e, görevini tebdil ettikten sonra tekrar üstadın yerine geri dönüyor ve üstad o zaman yaşlanmış bir şekilde birkaç zamanda onun tekrar hizmetini görüyor. Üftade Hazretleri ölüm döşeğindeyken başında Kadı Mahmud ve diyor ki ona, evladım bunca yıldır bana hizmet ettin, Allah senden razı olsun, ardınca padişahlar yürüsün diye bir dua ediyor. Daha sonra Üftade Hazretleri vefat ettikten sonra Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri Bursa'dan ayrılarak İstanbul Üsküdar'a yerleşiyor. Orada bir dergah kuruyor ve irşad vazifesine başlıyor. Yani oradaki halkı irşad etmeye başlıyor. Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri İstanbul'dayken o zaman Osmanlı tahtında üçüncü Murat Han oturuyordu. Yani Kanuni Sultan, Kanuni Sultan Süleyman Han'ın torunu. O sırada genç padişah sınırların çok geniş olduğu güvencesiyle çok rahat hareket ediyordu. Ee, Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri de işte e, üçüncü Murat Han'a e, bir sürü mektup yazdı. Yani kimsenin cesaret edemeyeceği bir şekilde mektuplar yazdı. Şu an e, Aziz Mahmud Hüdâyi Camii'nin içerisindeyiz. Biraz siz bir şekilde birkaç bir şey de anlatıp e, hayırlısıyla videomuzu bitirmeye bitireceğiz yani. E, Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri İstanbul'a geldikten sonra özellikle devlet ricalinde saygınlığı çok arttı. Osmanlı padişahlarıyla üçüncü Murat Han, birinci Ahmet Han, Genç Osman, dördüncü Murat gibi Murat Han gibi padişahlarla sıkı mıkı görüşürdü. Özellikle birinci Ahmet Han ile çok iyi bir dostluğu vardı. birinci Ahmet Han ile ilgili birkaç olayını anlatmak isterim. Birincisi ee, Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri sokak arasında işte Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri pazarda o sırada o sırada işte e, kapıdan Sultan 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 Ahmet Han geliyor atıyla beraber ve e, şeyhin orada olduğunu görüyor. Derhal atından iniyor ve e, Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri'ni atı, atına bindirmek istiyor. Şeyhim gelin siz buyurun atıma binin diye. Normalde Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri o ata binmez. Çünkü yani hem o padişahın atına binecek ve padişah arkasından yürüyecek. Böyle bir şey olmaz. Lakin o sıra aklına vaktiyle şeyhinin Üftade Hazretleri'nin ona buyurmuş olduğu duadan dua aklına geliyor. Oğlum Mahmud ardınca padişahlar yürüsün duasını aklına, aklına geliyor ve bu sırf şeyhinin bu duası kabul olsun diye sultanın teklifini kabul ediyor ve Sultan Ahmet Han'ın e, atına biniyor. Sultan Ahmet Han onun arkasından yürüyerek geliyor ve bu şekilde Üftade Hazretleri'nin de duası kabul olmuş oluyor. Ayrıca Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri'nin e, rüya yorum tabirleri çok gelişmişti. Yani Allah bu tabir meselesi yani rahmani bir şey. Allah her kuluna vermez, isteyene verir. Hazreti Yusuf gibi mesela. Hazreti Yusuf'un da rüya tabir olayı çok gelişmişti. Bunlardan birisi de yani gelişmiş olan birisi de Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri. Ahmet Han bir gün bir rüya görüyor e, ve Avusturya kralının kendisi, kendi sırtını yere getirdiğini görüyor. O rüyadan etkileniyor. O rüyadan etkileniyor ve rüya bittikten sonra herkese saraydaki işte alimlere vesaire bilginlere soruyor bu rüyanın tabirini ve her, hepsi bir ayrı ayrı cevaplar veriyor ve hiçbirinden memnun kalmıyor. Daha sonra bir de Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri'ne bu rüyayı tabir ettirmesini istiyor ve ona bir mektup yazıyor. Ondan sonra bu mektubu götürüyorlar. Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri bu mektubu alıyor, okuyor, cevap veriyor. Yeni bir mektup yazıyor ve adama veriyor. Daha, daha sonra Ulak işte Sultan Ahmet Han'a bu mektubu götürüyor ve diyor ki Cenab-ı Hak insan vücudunda sırtı, cemaat arasında da arzı yeryüzü en kuvvetli olarak yaratmıştır. İnsanın sırtı ile arzın temas ve içtimasında temas ve içtimaında iki kuvvet cem ve hasıl olur. Binaenaleyh Hazreti Padişah'ın yere arka üstü temasıyla iki kuvvet birleşmiş oluyor. Bu yüzden de düşmanlar galebe-i İslam ve zafer mükerrerdir diyor. Yani ve Sultan Ahmet'e zaferini müjdeliyor. Sultan Ahmet Han ile Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri'nin dostluğu gerçekten çok ileri bir seviyeydi. seviyeydi. Sultan Ahmet caminin açılışından bir gün evvel Perşembe akşamı e, Cuma günü cami açılacak, Cuma namazı kılacak, Cuma'ya Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri kılacak, camiyi o açacak. E, Perşembe akşamı oldu. Sultan Ahmet Han uyumaya çalışıyor. Uyku tutmadı tabii artık. Çünkü yarından dolayı yarın büyük bir cami açılışı olacak. Onun heyecanından uyuyamamış ve rabıta haline girmeye, rabıtaya giriyor. İşte zikir ediyor. Zikir, zikir, zikir. O sırada manevi olarak Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri ile birbirlerine görüyorlar. Ee, bir beraber zikir yapıyorlar. Ve o sırada Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri güzel bir şiir söylüyor. Sakir safaya ulaşır envar-ı zikrullah ile, aşık hudaya ulaşır iksarı zikrullah ile, aşık olan cananına girmiş fena meydanına, ermiş hakkın ihsanına isarı zikrullah ile. Bu şiire karşı Sultan Ahmet Han da aynı şekilde bir şiire karşılık veriyor. Dilhanesi pürnur olur envar-ı zikrullah ile, iklimi dil mamur olur mimar zikrullah ile, bahti sana ikrar eder, tevhidi tekrar eder, ihlasına işar eder eşyar zikrullah ile.
Günde Sultan dördüncü Murat Han Bağdat seferine çıkıyor Safevi, Safevi Şahı'na karşı. Bağdat'a yaklaşmışken Safevi Şahı tabii ki de biliyor orduyla e, Bağdat'ı ele geçirebileceğini ve o yüzden dördüncü Murat Han Bağdat'a gelmeden evvel onu bir suikast sonucu öldürmekle ordunun dağılacağını düşünüyor ve Bağdat'ı bu şekilde kurtarabileceğini düşünüyor. Ve suikastçılar gönderiyor. Çok iyi yetişmiş. E, üç tane suikastçı gönderiyor. Bu suikastçılar sultan yatağına kadar gelebiliyor. Yatak odasına kadar giriyor. Yatak giriyorlar gizlice, kapıyı kapatıyorlar. Yatağa doğru yaklaşıyorlar. Hançerleri çıkartıyorlar. Sırada Sultan Murat Han bir rüya görmeye başlıyor. Daha önceden birkaç sene evvel vefat etmiş Şeyh Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri ile bir sofrada <clears throat> yemek yiyorlar. Daha sonra birden Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri sofradan bir ayağa kalkıyor. Ondan sonra hemen o, o esnada bağırmaya başlıyor. Evladım Murat kalk diye. O rüyanın o etkisiyle Murat da yataktan bir kalkıyor. Bir bakıyor yatağın başında üç tane suikastçı. Derhal başının, yatağın başına iki yüz kiloluk gülleyi alıyor. Üçünü de birden bir deviriyor. Bu şekilde suikasttan kurtulma, kurtulmuş oluyor ve daha sonra ordusuyla beraber muzaffer bir şekilde Bağdat'ı fethediyor. Dostlar, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri şöyle bir sözü vardır, der ki: veliler arasında kalem ehli olanlar, peygamberler arasında Resul olanlar gibidir der. Ee, gerçekten Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri de kalem ehli olan veliler arasındaydı. Çok güzel şiirleri, çok iyi eserleri vardı. Vefat ettiği zaman ardından binlerce yetişmiş insan ve eserleri, eserler bırakmıştı. Şiirlerinden birini size okumak istiyorum. Hemen okuyalım. Neyleyim dünyayı, bana Allah'ım gerek, gerekmez masivayı, bana Allah'ım gerek. Ehli dünya dünyada, ekli ukba ukba da, her biri bir sevda da, bana Allah'ım gerek. Dertli dermanın ister, kullar sultanın ister, aşık cananın ister, bana Allah'ım gerek. Bülbül güle karşı zar, pervane yakmış nar, her kulun bir derdi var, bana Allah'ım gerek. Beyhude hevayı ko, hakkı bula gör yahu, Hüdayi'nin sözü bu, bana Allah'ım gerek.
Dostlar burası e, ayrıca Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri'nin vakfı var. Şurada yemek dağıtıyorlar her zaman. Gerçekten şurada yeni bir vakıf binası inşa ediyorlar. E, çok iyi hizmetlerde bulunuyorlar gerçekten. Yani gerçekten birçok e, vakıf var hiçbir işe yaramayan. Böyle gerçekten vakıfın olayı insanlara yardım etmektir. Yani insanlara, muhtaç insanlara hem ya maddi olarak hem manevi olarak yardım etmektir. etmektir. İşte e, bu gerçekten bu işi hayır, gerçekten bu işi hakkıyla yapan e, Mahmud Hüdâyi Hazretleri'nin Mahmud Hüdâyi Vakfı gerçekten yani sponsorluk gibi algılanmasın cidden, yani hakkını veriyorlar. Şimdi bu şuraya hemen arkaya türbe burada, türbenin girişi burası. Bunun arkasına e, uzun süredir bir inşaat var. Evet, burası e, türbenin girişi Aziz Mahmud Hüdâyi Hazretleri'nin.
Bu şekilde inşaat alanı var. Burada ayrıca başka insanların da e, kabirleri var. Şu, şu arka tarafta da var bir sürü insanın. Şurası da işte demiş olduğumuz gibi, anlatmış olduğumuz kısadaki Mahmut Efendi Camii. Burada yoğun bir inşaat var.
Burası. Dostlar, Aziz Mahmud Hüdâi Hazretleri türbesi burası. Selamünaleyküm. Dostlar, burada da Aziz Mahmud Hüdâi Hazretleri'nin ailesi var. Eşi, çocukları vesaire. Evet dostlar, size son e, bir Aziz Mahmud Hüdai'nin sözlerini söyleyip videomuza veda edeceğiz.
Ya Rabbi, kıyamete kadar bizim yolumuzda bulunanlar, bizi sevenler ve ömründe bir kere türbemize gelip ruhumuza Fatiha okuyanlar bizimdir. Bize mensup olanlar denize boğulmasınlar, ahir ömürlerinde fakirlik görmesinler, imanlarını kurtarmadıkça ölmesinler, öleceklerini bilsinler ve haber versinler ve de ölümleri denize boğularak olmasın. Ee, hepinizi Aziz Mahmud Hüdâi Hazretleri'nin türbesini ziyaret etmeye davet ediyorum. Aziz Mahmud Hüdai'nin demiş olduğu gibi e, türbemize gelip ruhumuza Fatiha okuyanlar bir kere bile olsa bizimdir der. Biz de o erenlerden olalım, o dervişlerden olalım, o gün ehlinden olalım. Dilimiz döndüğünce size Aziz Mahmud Hüdâi Hazretleri'ni anlatmaya çalıştık. Daha anlatamadığımız daha bir, bir sürü olay var. Vakti gelince inşallah onları da anlatırız. Ee, sizleri Üsküdar'dan selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.